Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, bol, bereketli, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun. Canlarım, bahçeye indim yine. Saat şu anda 9 falan. Birazdan hem bunlara baktım. Hafif bunları suladıydım ya arkadaşlar. Suladıktan sonra 2 gün inmedim. Ispanağın büyüklerini alacağım birazdan. Gel ki beraber alırız. Ot ayıtlıyorum arkadaşlar. Otlara bakıyorum. Fasulye dikiyoruz artık. Suladım ama yine de su isteyeceğim. Domatesim bayağı büyüdü. Mancarım güzel oldu. Pırasalar kuraklıktan kanatlarını düşürdüler. Onları yine tekrar bugün yağmur yağmazsa sulayayım arkadaşlar. Hiç yağmur yok canlarım. Çileklerimin otunu ayıtladım arkadaşlar komple. Çileklerim bir papatya gibi oldu. Baksanıza. Böyle canlarım. Yağmur yağsaydı çok iyi olacaktı. Fasulye dikiyoruz arkadaşlar. Sulayıp sulayıp da dikiyoruz. Nasıl sulayıp nasıl diktiğimi göstereceğim şimdi. Hayatta köyde iş bitmiyor canlar. Kahvaltı da yapmadık. Kahvaltı falan erken yapılıyor köyde. Soğanlarım bayağı güzel oldu. Çıktılar yukarı. Otlarıyla beraber büyüyorlar. Bu sabah patateslerim çıktı arkadaşlar. Bunlar. Dün yine patates diktim bir çuval. Buradaki bezelyem vardı arkadaşlarım. Onları çalıladım. Şöyle elimle otlarını aldım. Çubukladım yani onları. Siz öyle dersiniz. Biz çalıladık deriz. Böyle büyüsün. Mısırımızı, kötürüm fasulyesini onları ektik arkadaşlar. Dün kurak da olsa ektik. Üzerlerini dedik su tutarız. Sularız dedik. Köy işleri artık Nisan ayında hepsi olması lazımdı bunların. Gerçi Nisan'ın son 10 günü var ama. Buraya yine kötürüm fasulyesiyle mısır ektik arkadaşlar dün. Bir komşuya bir abiye sürdürdük işte. Şurayı komple bak avlaya kadar arkadaşlar buraları komple mısırından kötürüm fasulye ektik. Bak komşular da yine eli değen çiftini sürüyor bahçesinde bir şeyler yapıyor canlar. Ben şöyle fırıldak aldım da kuru yerlerine fırıldak takacağım. Öyle dikmeye çalışacağım. Burayı hiç böyle çalı fasulyesi dikmemiştim arkadaşlar. Değişiklik olsun diye. Burayı yağlı bakla deriz biz ona. Yağlı bakla. Burayı doğru dün onu diktim. Hayatta fırsatım olmuyor arkadaşlar. Elim değmiyor. Şöyle Eşimle dün o kardeş çifti sürüverken bize ıhlamurların diplerini falan açtı. Buraları açtı böyle. Buralar çok güzel oldu. Ihlamurlarımız havalıyor. Tekrar şuraya 70 kuyu dün şey diktim arkadaşlar. Patates diktim. Burayı da patlaklık. Bakın arkadaşlar, buradan itibaren buradan böyle burayı komple patlaklık mısır ektik. Sarı mısır ektik. Burayı argınan fasulye dikmeye çalışacağız şimdi. Tavuklarımla uğraşıyorum, civcivlerimle uğraşıyorum arkadaşlar. Vakit öyle geçiyor ki sormayın. Şimdi bir fırıldak takayım. Kuru yerlere baksanıza, çok kuru arkadaşlar, çok. Kuru yerlerini şöyle ıslayıp ıslayıp dikelim. Bakın canlar, fırıldığı taktım. Yaradan Allah'ım, yaradan Mevlam, Nisan ayı sülük ayı, Nisan ayı gözü yaşlı aydır. Sürekli şey ayıdır, şifa ayıdır arkadaşlar. Nisan yağmuru şifadır. Ama işte Cenab-ı Allah'ın elindeyiz. Yağmadı. Şimdiden sonra inşallah yağar. Zonguldak, Düzce, Karabük, Bartın, Ereğli, Alaplı, Çankırı, yağmur uyarısı değil de fırtına uyarısı. Sabahtan bir fırtına vardı arkadaşlar. Şimdi biraz şeye gitti o. Ben de şöyle ne fasulyesi dikeceğim arkadaşlar bugün? Şeker fasulyesi. En değerli fasulyemizdir. Şeker fasulyesi. Dün akşam şöyle yol ettim. Bir ark diktim. Böyle arkadaşlar sulayıp sulayıp dikeceğim. Başka şey yok. Komşular da aynısını yapıyor. Bak bir tanesi pat patla yerini sürüyor. Kimisi böyle sulayıp da, kimisi baştan aşağı koyuyor suyu. Aklan sularını, orman sularını. Ben musluk suyundan taktım canlar. Benim öyle aklan suyu, aklan falan geçen şeyim yok. Sulayıp sulayıp dikeceğim canlar. Başka çaresi yok. Bana kolay gelsin. Bu saatte kahvaltı yapıyorsunuz, sizlere de afiyet olsun. Şimdi eşim gelir. Eşim kalkar, kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra o beni çeker, nasıl fasulye diktiğimi gösteririm ben size. Evet sevgili arkadaşlarım. Bir fırtına oldu arkadaşlar. Bir fırtına oldu. O fırtınanın peşinden Allah öyle bir güzel rahmet verdi ki arkadaşlar. İnşallah böyle yağmaya devam eder. Bahçelerimiz dün ektim mısırlar falan çabucak biter. Hep ve hep beraber bittiğini görürüz. Bak bir abi geliyor pat patıyla. Herkes evine kaçıyor bak yağmurda. <laughs> Evet canlarım, ne güzel yağdı maşallah ama fırtına arkadaşlar ağaçların yapraklarını falan hep indirdi böyle. Ay benim şeyim telimde civcivlerin olduğu yerde brandamda bir şey olmuş arkadaşlar. Göçecek mi ne? Onun şeyine zaten direkt yapmalı ortasına. Ha, civcivlerimin yerini falan ayarlayacağım arkadaşlar. Ya da Yenice'nin pazarına geçeceğiz. Biraz da pazardan çekebilirsem güzel görüntüler. İşte köy hali Satiye ablanızın şeyi arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Evlerimi ayıtlarım. Yağmurlu günde evlerimi temizlerim. Açık gününde de Bahçeme derim canlar. Böyle mutlu oluyorum işte. Bir de siz destek verince daha çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar hadi elinizi vicdanınıza koyun. Abone olmayan kardeşler abone olun. Videomu öne çıkarın. Bu ayda yatan parayı da söylüyorum size. 630 lira arkadaşlar. Hiç değmiyor ama ben sizlere de bırakamıyorum. Sizlere de kıyamıyorum. Hakkımda Cenab-ı Allah hayırlısı neyse olsun. Güzel yemyeşil köyümün güzel görüntüsüyle. Şimdiki soframı falan kaldırayım ben. Şöyle 1000 lira, 1000, 2000 lira falan görebileydim arkadaşlar. Bu da ablanızın köyde el açtığı olurdu. <laughs> Oy Allah'ım. Yağmurdan iş yapamayınca arkadaşlar çıktım. Dedim temizlik yapmadan önce son kabak varmış. Onu temizledim. Akşamdan şekerledim onu. Şimdi ocağa koydum. O da kıpkırmızı arkadaşlar. Çekirdeğini de dikeceğim. Burayı da kız kardeşim süt verdi. 5 kilo. Onu koydum ocağa. Şimdi tekrar bunları temizliyorum ya. Küçük fasulye koydum. Cıvık ekmek yapacağım. Şimdi de evlerdeyim arkadaşlar. Ne yapayım? Evlerim biraz pis. <laughs> Bayram sonrası gelelim gidelim derken arkadaşlar tabii ki temizlik yapamadım. Her şeylerini yıkadım şimdi böyle. Hem elektrik süpürgesiyle çekeyim hem de sileyim arkadaşlar. Bugün de böyle bir günüm geçsin. Bu arada da bunları yaparken de telefonumu şarja takıyorum. <laughs> Şarjım doluyor. Az önceki rüzgarda elektrikler falan gitti. Canlarım, şimdi buraya yaklaşık 4 kilo yakın unumu aldım. İçine su, bir bardak yoğurt, bir tane yumurta, bir tane karbonat arkadaşlar, maya, azıcık sıvı yağ. Bunlarla güzel bir kare şey yaptım. Unumu da ılık su. Bunu cıvık bir hamur yapacağım arkadaşlar. Cıvık bir hamuru ormancı gömeci yapacağım bunu. Hani ormancıların falan kolaycacıkla dağda ormanda yaptığı güzel bir hamur yoğuracağım. Cıvık bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. İki tepsi gelecek. Karabük davuluna iki tepsi gelecek canlar. Siz ununuzu mesela evde 5 kişisiniz. 5 bardak unudan ondan sonra arkadaşlar suyu kendiniz ayarlayacaksınız. Bir tane de yumurta koydum. Suyu kendiniz ayarlayacaksınız. Ilık suyuna maya, tuz, bir bardak, yarım bardak yoğurt yeter. Yarım bardak yoğurt, çeyrek bardak çay bardağına sıvı yağ. Böyle bir güzel yapabilirsiniz. Çok değişik ve puf puf kek gibi bir ekmek oluyor arkadaşlar bu.
Tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tepsimi aldım elime. Şöyle hafif bir yağlıyorum. Hamurum bu kadar taşmış. Mayalanmış yani arkadaşlar. Geçen tatlı yaptım tepsim bu benim. Bohça bohça. Tatlıyı bunun küçüğüne yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurun koyuluğuna cıvıklığına arkadaşlar. Böyle. Böyle davulu koydum arkadaşlar. Bunun ayarı mayarı yok ama çok güzel pişiriyor. Bir tepsisinde böyle yapacağım. Evet canlar. Şimdi fasulyemi falan yapayım, yemeklerimi yapayım canlar. Arkadaşlar dolma için hazırlıyorum. Biber dolması yapacağım. 2 bardaktan fazla pirincimi ölçmedim arkadaşlar. Şöyle 100, 100, belki de 150 gram bir kıymam var. 2 tane biberim var. Önce şeyden başladım. Biraz da acele ediyorum canlar. Oh misler gibi elimi de temizledim. Bir tek mutluğum kaldı. Şimdi onu da göstereceğim size. Ekmeğimin de bir tavasını yaptım. Bir tavası kaldı. İyi ki yağmur yağmış. Yağmurlu havalarda evde, açık havalarda bahçede arkadaşlar. Her zaman temizlik yapmaya fırsat olmuyor. Yemek yapmaya bile fırsat olmuyor canlar. Bazen öyle bir sıkı aylar oluyor ki. Böyle bahçenin en sıkı ayları oluyor onlar.
Evet canlar. Karıştırdım. Şimdi 5-10 dakika bir dinlendireyim. Ondan sonra hemen dolmalarımı doldurayım. Arkadaşlar dolma biberlerimi doldurdum. Baktım buzdolabında ben domates var biliyorum ama yokmuş canlar. Ne yaptım ben de? Patates koydum ağızlarına. Ne oldu benim dolmalarım, ne oldu? <laughs> Patatesli biber dolması oldu canlarım benim. Ne yapalım? Ev kadınıyız, üreteceğiz. Bir şeyler yapacağız. Hadi bunları gözenenin üzerinde pişireceğim arkadaşlar. Salçalı suyunu da yapayım. Yağlı salçalı suyunu hemen güzenenin üzerine. Arkadaşlar bir tavasını çıkardım. Nar gibi alt üstü kızardı. Şimdi bir tavasını da burada bastım arkadaşlar. Tekrar fırınıma onu süreceğim. İki tava. Tam iki tavalık ölçmüş gibi iki tavalık yoğurmuşum. Ama büyük tava arkadaşlar. Evimi de düzenledim canlar. Bayağı da düzenledim hem. Hepsini yapmaya çalışıyorum. Çocuklar gittikten sonra burası dağınıktı. Benim de fırsatım olup temizleyemiyordum. Burayı temizledim. Bir de sildim arkadaşlar. Her tarafı sildim süpürdüm yani. Öyle temizledim. Genişliğe kaldı o da. Rahatlığa kaldı. <laughs> Da söktük arkadaşlar. Her şeyini yıkadım. Hep şeylerini, örtülerini falan hep yıkadım bunun da. Onlar da kuruyor. Şimdi yukarı astım onları. Bunu da yarın düzeceğim ama temizliğini yaptım. Salonumu da soba olunca çok pis oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Ya köy evi ya, bir de zoba olunca tütüyor, şey yapıyor. Örümcek evleri falan varmış. <laughs> İnanır mısınız? Ben de görmedim. Valla televizyonun yüzünü, buraları falan arkadaşlar. Hem süpürdüm hem sildim hem de bir tane ıslak mendil var ya arkadaşlar. Tozları çok güzel alıyor. Onu aldım, ona sildim, süpürdüm her tarafı da. Bu şekilde arkadaşlar tertemiz ettim. Şükür Allah'a. Ne kadar gidiyor? 2-3 gün gidiyor. 2-3 gün sonra yine oluyor. Bir de köyde çat kapı geliniyor ya arkadaşlar. Hani hiç şey yapmadı. Aynaların falan, buraların falan hepsinin tozunu mozunu aldık. Hatta eşim benim erişemediğim yerleri o alıverdi. Şimdi zobayı yakacağım canlar. Buraları böyle tertemiz ettik işte. Nesini soruyorsunuz arkadaşlar işte temizlik, yemek, hava açılsın dışarının içi, işi, hava yağsın evin işi. Yemeklerim de pişiyor canlar. Güzelemeyi yaktım güzel böyle.
Yalnız olduğum zaman şey yakmamaya çalışıyorum. Aygazı. Arkadaşlar 720 lira. Dolma biberim burada. Patatesli dolma biberim. Fasulyem burada. Öp, elim yandı, elim yandı. Şöyle getireyim arkadaşlar. Kabağımı da böyle kabak yaptım. İster sütlü yeriz, ister yoğurtlu yeriz veya böyle yeriz arkadaşlar. Bu da pişti. Şükür Allah'a. <laughs> İkinci ekmeğim de çıktı arkadaşlar. Tıkır tıkır. Bakın şeyine. Şimdi yumuşar onlar biraz da. Pufutuk pufutuk olur arkadaşlar. Çok lezzetli olur. Ormancı kümeci. Ormancılar saç olmayınca güzenenin içinde ekmeksiz kalınca arkadaşlar, çok da uzakta olunca hep böyle yaparlar. Kolay basit ekmekli hep buna kaçarlardı. Çok lezzetli olur arkadaşlar bu. Yapmanızı tavsiye ederim. Ne yapayım arkadaşlar? Vedamı yapayım. Allah emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma destek verip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Sizi en güzel mertebelere, en güzel yerlere emanet ediyorum arkadaşlar. Allah emanet olun.